Gözümüzde mi görürüz, beynimizde mi? Ya da bu soruyu şöyle sorsam daha doğru olacaktır. Bazen gördüğümüz görüntüler bizi yanıltabilir. Bizi yanılgıya düşüren aslında gözümüz müdür yoksa beynimiz midir? Nasıl görürüz ondan bahsedeyim. Nesneler üzerinden yansıyan ışık gözümüze ulaşır. Kornea ve göz merceğimizden geçen ışık retinamıza düşer. Burada fotoreseptörler elektrik sinyallerine dönüştürür ve beynimize ulaşır. Beyin bu sinyalleri işler ve görüntü açığa çıkar. O zaman bizim görmemizi sağlayan ve bizi gördüğü görüntüde yanılgıya düşüren aslında beynimizdir. Bu sefer beynimizi biz yanılgıya düşürelim. Bir deney düzeneği hazırlayacağız. Ve bu deney düzeneği bize beynimizi yanıltacak. Ona havada duran bir video görüntüsü göstereceğiz. Siz böyle bir görüntü görseniz kafanızda ne canlanır? Ben orada kesin ip var derdim. Ama eminim siz hologram dersiniz buna. Hologram nedir? Kısaca bir ondan bahsedeyim. Sonra kararı size bırakacağım. Yaptığımız düzenek hologram mı değil mi? Siz karar verirsiniz. Hologram, orijinal bir objenin görüntüsünü 3 boyutlu olacak şekilde lazer teknolojisi kullanıp başka bir yerde, atıyorum havada ya da bir platform üzerinde veya özel camlar üzerinde çıplak gözle görebilecek şekilde sergilenmesidir. Hologram için kısaca 3 boyutlu lazer fotoğrafı da diyebiliriz. Lazer teknolojisi kullanmak zorundayız çünkü lazer ışınları tek bir renge sahiptir. Yani tek bir dalga boyuna sahiptir veya tek bir frekansa sahiptir. Bu özelliğiyle de gün ışığından farklıdır. Eğer siz bir hologram yapmak istiyorsanız tek bir frekansa sahip bir ışık kullanmanız lazım. Yani 3 boyutlu bir görüntü elde etmek istiyorsanız, yani derinlik algısının olması için tek bir frekansa, yani tek bir dalga boyuna sahip ışık kullanmanız lazım. Bu da sadece lazer ışınlarıyla olur. Bizim burada yapacağımız, şöyle göstereyim. Basit bir düzenek. Sadece ışığı yansıtacağız biz burada. Ve buna hologram diyemeyiz. Beynimizi yanıltacağımız kısım da aslında burası. Bir önceki videomuzda şöyle bir soru sormuştum. Yine benzer bir içerik yapmıştık. Bu karşıdan baktığımızda ışık yansıdığı için biz bunu görebiliyorduk ama sorum şuydu. Acaba biz bu düzene arkadan baksaydık yine aynı görüntüyü görebilir miydik? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Aynı görüntüyü göremeyiz çünkü buradan gelen, bu tabletten gelen ışık bu camdaki eğimden dolayı ön tarafa doğru yansıyor. Ama arkaya doğru yansıyan bir ışık olmadığı için ve camın üzerinde herhangi bir görüntü olmadığı için siz burada sadece önden baktığınızda bir görüntü görebiliyorsunuz.
Arkadan baktığınızda herhangi bir şey göremezsiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün yine benzer bir şey yapacağız. Bunun için şöyle bir prizma yapacağız. Nasıl yapıyoruz bunu? Hemen size şöyle ölçüleri vereyim. Şöyle bir yamuk çizeceğiz. Bu yamuğumuzun üst kısmı 1,5 santim. Şu yüksekliğimiz 4,5 santim. Alt uzunluğumuz da 7 santim. Bunu telefonun ölçülerine göre yapıyoruz arkadaşlar. Bu telefonun boyutlarına göre yapacağız. Böyle bir yamuk çizeceğiz. Ve bu yamuktan böyle peş, peş peşe 4 tane çizmemiz lazım. Ve bunları birleştirdiğimizde de şöyle bir görüntü açığa çıkacak. Ve bunu da şöyle göstereyim. Böyle dört bir tarafında video, aynı video dört bir tarafında oynuyor. Bunu tam ortaya koyduğunuz zaman önden bakan da, bu yandan bakan da, arkadan bakan veya diğer taraftan bakan da aynı görüntüyü görecek aslında. Şimdi nasıl yapıyoruz bunu? Hemen bu şekilde bir tane yamuk çizdikten sonra bunu koyun. Yanına diğerini çizin. Yanına diğerini, diğerini bu şekilde, şu şekilde oluşturun arkadaşlar. Tabii bunun için de şöyle şeffaf bir malzemeye ihtiyacımız var. Bu asetat kağıdı da olabilir. Veya bir hediyelik eşyaların üzerinde de böyle bir plastik saydam bir şey vardır. Oradan söküp ya da dosya kapağından da yapabilirsiniz. Bir kağıda çizdikten sonra bu ölçüleri bu plastik malzemeyi üstüne yapıştırın. Şöyle maket bıçağıyla şu kısımlara, ben bunu tablete göre yaptım. Önceden telefona göre yapmıştım. Bu biraz büyük olacak. Siz yine telefonunuza göre yaparsınız. Alta çizdiğiniz kağıdın o çizgilerinden maket bıçağıyla böyle tatlı, sert bir şekilde hafifçe bastırın. Tam kesmeyeceğiz. Tam keseceğiz, kesmeyeceğiz. Diğerinde tamam. Üç tarafı da çizik attıktan sonra alttaki malzememizi çıkartacağız. Kağıdımızı çıkartalım. Sonra buralara böyle bükeceğiz. Koparmamaya dikkat edin. Sonra da şu şekilde oluşturduktan sonra şuralara da üste ve alta bant yapıştıracağız.
Tamam. Şöyle biraz daha büyütelim. Şimdi bu videoyu nereden buluyoruz? Videoda bir internet tarayıcınıza ya da YouTube'a girip 3D hologram yazarsanız her yerde karşınıza çıkar arkadaşlar. Ben şuradan bir tane açayım hemen. Evet. Bir tane buldum ben. Videonun tam ortasına şu şekilde yerleştireceğiz. Ve havada duran bir video görüntüsü. Tabii bunun için ışıkları kapatmamız lazım. Işıkları kapattığımızda sadece havada uçan, atıyorum burada kelebek görüyorsunuz. Sadece bir kelebek görüntüsü göreceksiniz. Bu da bizde hologram hissi uyandırdığı için bir hologrammış ya da hologramsı diyebilirsiniz. Artık ne isim vermek isterseniz siz bulursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.